Hello, Dependencies videosuna hoş geldiniz. Bu videoda Dependency Relation'ları ve Türkçedeki Dependency Tree'lerin özelliklerini göreceğiz. Bugün Bone'un üstünden gideceğiz. Ben bu Tree Bank'i seviyorum. Space modülümde de bu Tree Bank'i kullandım. Bugün Relations'ın üstünden gideceğiz. Features'ı az önce gördük. Bunlar morfolojiyi anlatan feature'lar. Zaten az önce de tekrar gördük bunları. Önce daha kolayca relation'lardan başlayacağız. ADV modla başlıyoruz. ADV mod, adverbial modifier demek. Yani adverb'ler ve niteledikleri sıfatlar, diğer zarflar ve fiiller arasındaki ilişki. İşte bu örnekte zarf ve nitelediği sıfat var. Bu örnekte de iki zarf var. Birinci zarf başka bir zarfı niteliyor, bu zarf da fiili niteliyor. Bir kullanım daha var. En başta grupları tanıtırken söylemiştim. Sintaktik kategorisi sıfat olan sözcüklerde zarf olarak kullanılabiliyor. Burada olduğu gibi. Bu ilişki A moddur çünkü niteleyen taraf bir adjective. Madem A modu gördük, <laughs> A modla devam. A mod sıfatlar ve niteledikleri arasındaki ilişki aynen buradaki gibi. Bu iki relation'ın İngilizce formları da tamı tamına aynıdır. Zarflar ve sıfatlar nitelediklerinden önce gelir ve relation'ın şekli de aynen bu şekildedir. Şimdi isim tamlamalarına gelelim. İsim tamlamaları nmod ile gösterilir. Nmod nominal modifier demek. Yani modifier olan taraf nominal tipli biri ise bu label konuyor. Türkçedeki possessive construction'lar içinse nmod pos daha uygun. Hemen bakalım, örnekler gelsin. Burada modifier genitif olabilir veya olmayabilir. Önemli olan head'in possessive ek alması. Şimdi nmod pos'un İngilizcesine bakacağız. Pos'u görebilirsiniz. Burada da tamı tamına aynı relation. Burada da genitif var zaten. Peki araya sıfat girebilir mi? Tabii ki girebilir. İşte sıfat. Bu tree şöyle oluyor. Nmod pos yine head'den modifier'a gidiyor. Head'den bir de adjective'e bir relation oluyor. O da A mod. Daha önce de gördüğümüz gibi bu iş zincirleme <laughs> gidebiliyor. Onlarda da birden fazla bu relation oluyor. Aynen böyle kız saçı modifiye ediyor. Sonra da bu ikisi rengi modifiye ediyor. Peki sıfatlara ne oluyor? Yukarıda gördüğümüz gibi sıfat kimi niteliyorsa ona bağlanır. Bu tree yukarıdakinin aynısı. İki tane de sıfat var. İkisi de niteledikleri isimlere bağlanıyorlar. Şimdi gelelim özne ve nesnelere. Relation n subj nominal subject demek. Yani özne olarak kullanılan nominal tipli ifadeler demek. Haydi görelim.
Bu cümledeki subject Ali, işte nsubj. Pasif construction'ları da nsubj ile işaretleyebiliriz. Burada bir de determiner var. Nsubj ve genel olarak diğer relation'lar ifadelerin headlerine gider. Bu kitap derseniz bu ifadenin head'i kitap oluyor. Determiner da kitabı niteliyor. İngilizcesi de tamı tamına aynı bu relation'ın işte. Object'ler de ikiye ayrılıyor. Direct object ve <laughs> geriye kalanlar. Direct object biliyorsunuz ki fiilin dimdirek etkisi olan nesne çeşidi. O yüzden bu tip nesneler ya yalın haldedir ya da i halindedir. Geriye kalan nesne türlerinin hepsi UD Türkçe'de OBL ile işaretlenir. Yani oblique object. Bir de I obj var eskiden, indirect object ama artık kullanılmıyor. Burada bir örnek vardı. Zaten bir direct object işte kitap. İ hali takarsam da hala direct object işte. Şimdi OBL yani oblique objectlere bakalım. D hali var. Burada OBL. Burada da ile var. Bu da hala OBL oluyor. Şimdi İngilizceye bakalım. İngilizce Spicy'de direct object D obj ile işaretlenmiş. Burada plain'e bakarsanız P obj var. O da preposition'ın objesi demek. Yani o da indirect object çeşitlerinden biri. Basic relation'lar aşağı yukarı böyle. Sonraki videoda clause'lar ve onları gösteren relation tipleri var. Burası sakinceydi. Action sıradaki videoda geliyor. Haydi o zaman action başlasın, clause'lar gelsin.